Merhaba, ben Gökçe Kaynar. Orhangazi Atlas Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde öğrencimizin hastane ve rehberlik araştırma merkezi işlemleri sırasında sizlere yardımcı olmaktayım. İlk tanı aşamasında velilerimizden aldığımız en büyük sorulardan biri çıkarılan sağlık raporlarının ileriki aşamalarda öğrencimizin geleceğini etkileyip etkilemediğidir. Raporlama sürecinde öğrencimiz birçok uzman hekim tarafından değerlendirilir. Yalnızca gerekli görüldüğü takdirde rapor verilir. Raporlar sürelidir, 1 yıllık, 2 yıllık gibi. Rapor süresi bitiminde raporu yeniletmek ya da ortadan kaldırmak için tekrar hastaneye, sağlık kuruluna başvurmaktayız. Heyet tarafından inceleme yapıldıktan sonra gerekli görülürse rapor yenilenir, gerekli görülmezse tanı ortadan kaldırılır. Erken müdahalede öğrencimizin gelecekteki yaşamında daha sağlıklı, daha başarılı olabilmesi adına özel eğitimin katkısı ve yeri çok büyüktür. Aklınıza takılan her türlü soru için kurumumuza bekleriz. Sağlıklı günler dilerim.